Kokoreçimiz Balıkesir kokoreçi. İçinde badem, çöz ve uykuluk var. Ee, biz kokoreçimize domates kullanmıyoruz. İzmir usulü oluyor. İsteğe bağlı iri kıyım, isteğe bağlı ince kıyım yapıyoruz. Ekmek arası yapıyoruz. İsterseniz de servis de olabiliyor. Bu kokoreçimiz yaklaşık iki saat fırınlanıyor. Daha sonra da meşe odununda bir buçuk saat kızarma sürecine giriyor. Tüm kokoreç severleri bekleriz. Midyeci Mervan olarak iki bin dokuzdan beri biz faalız. E, midyelerimiz çiftlik midyesi. Günlük olarak biz kendimiz hazırlıyoruz. Midye severler için saat bir gibi sıcak midyemiz çıkmış oluyor. Ekstradan kuzu kokoreçimiz de var. O da özel bir sarım. iki gibi hem midyemiz hem kokoreçimiz hazır oluyor. Herkesi bekleriz. Şöyle bu on beş tane siparişimiz. Şunu Süleyman verir misin? Bu arada küçük boy midyemiz. Burası da büyük boy midyemiz. Büyük boy midyemiz tanesi on beş T L. Küçük boy midyemiz tanesi de on iki lira. Şöyle bir on tane daha siparişimiz var. Onu da hazırlıyoruz.
İki tane yiyeceğim, vereceğim sana tabağı. Derin.
Şöyle on tane daha hazır. Şunu da getir abi.